Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere ünlü e-sporcuların aynı sanki biz nasıl futbolcuları Transfermarkt'ta araştırmışız gibi CS2 e-sporcuların transfer marktlarına bakacağız. Bir tane site buldum ve birazcık düşünüyorum sitedeki bilgiler ne kadar realistik ne kadar değil diye. Fakat bildiğim belli başlı oyuncuların ortalama market değerlerini gördükten sonra sitenin aslında genel olarak bir realistik seviyede durduğunu görebiliyoruz. Tabii ki de bu sitenin ismi arkadaşlar. Bu arada sponsorlu bir video evet, ama sponsor SkinsMonkey tarafından. Yani aslında siteyle hiçbir alakam yok. Yapan kişiden tutun üreten kişi hiçbir fikrim yok kim olduğu konusunda dürüst olmam gerekirse. Sadece bir tane post gördüm Twitter'da. Çok hoşuma gitti. Site tasarımına, kullanıcı arayüzüne ve yaptıkları şeylere bayıldım. Bu videoda neler yapacağız? En pahalı olan, piyasa değeri olan takımları ve oyunculardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki de Eternal Fire'ın listesine de bakacağız. Ona da bakmadan geçmeyelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere eSports Transfer adı altında bir tane nokta var. Daha bir nevi yeni kurulmuş olmasa dahi yavaş yavaş gelişen bir sayfa diyebiliriz aslında. Böyle çok büyük ünlü olduğunu söyleyemem kesinlikle. Fakat burada CS2 takımları hakkında bir sürü güzel şeyler yapabiliyorlar. Kimin değeri ne, sitede neler var neler yok diyor. Burada istediğiniz takımı, istediğiniz oyuncuyu araştırabiliyorsunuz ve burada örnek olarak fiyatların düşmesinden yükselmesine, hangi oyuncu hangi takımda, free agent oyuncular yani takımsız fakat takım arayan oyuncular kimler, yeni genç yetenekler kimler, istatistikleri neler, profiller var mı yok mu diye bir sürü şeye ulaşabiliyorsunuz ve ben ciddi anlamda LoL içinde böyle bir site olmasını bayağı kullanırdım yani. Ücretli de kullanırdım, ücretsiz de kullanırdım. Bence böyle bir database'i verilmesi muazzam bir şey. Kesinlikle bunu yapan arkadaşlarınla hani isimsel olarak tanımıyorum söylediğim üzere. Fakat patch notların gelmesi, siteyi sürekli olarak güncellemelerin gelmesi ve fiyatların da takip edilmesi oldukça güzel bir şey. Ve bunun sayesinde şahsen ara sıra burada video çekmeyi düşünüyorum bu sitede. Böyle 6-7 ayda bir piyasa fiyatları göstermek adına. Şimdi en pahalı takımlardan başlayalım, sonra oyunculara gideceğiz ve en sonunda Eternal Fire'ı inceleyeceğiz. Burada en pahalı takımları görmüş olduğunuz üzere FaZe Clan, Team Liquid, Vitality, G2, Navi, Furia tarzındaki takımları görebiliyorsunuz burada ücret olarak ve bunlar aynı siz transfer markete girdiğiniz zaman Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Barcelona, Real Madrid, Getafe bu tarz takımları rastgele seçtiğiniz zaman nasıl ortalama ne kadar oyuncuların değerini açıklıyorsa gene burada aynı şekilde FaZe Clan'daki oyuncuların değerlerini açıklayabiliyor. FaZe Clan'daki tüm kadroyu görebiliyorsunuz. Çalışan koçlar, yedekler, ıvır zıvır. Örnek veriyorum Frozen, Ropz, Karrigan, Rain ve Broky'nin istatistiksel olarak bakmak istediğiniz zaman ve fiyat olarak bakmak istediğiniz zaman da burada genel olarak tecrübe, süreklilik, yetenek, takım oyunu ve medya, bu yüksek ihtimalle sosyal medya kullanımı olarak geçiyor. Bu tarz bir chart'a dahi karşınıza çıkabiliyor. Oyuncunun sosyal medya adresleri, yaşı, kontraktını yazıyorsa bitiş tarihi, Ücretler, en son ücretlerin yüklendiği yer ve 2018'den 2019'dan beri büyük bir çoğunlukla ne kadar olduğunu gösteriyor. Tabii ki de bu market value dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bilmiyorsanız oyuncu bu kadar kazanıyor değil. Oyuncunun ortalama bonservis istediği zaman isteyebileceği miktarlara yakın 3 aşağısı 5 yukarısı olarak düşünebilirsiniz. Ki bunu en iyi birkaç yerden tahmin edeceğiz. Tabii ki de FaZe gibi, G2 gibi, Vitality gibi takımlar arkadaşlar oyuncularına büyük kontratlar vermekle kalmayıp büyük kontratlar verdiği zaman da hem süre olarak uzun tuttukları dönem durumda da diyelim doğal olarak yüksek bir bonservis bedeline sahip oluyor ve Frozen gibi 21 yaşında FaZe'in bence güzel oynayan oyuncularından bir tanesinin 2 milyonluk bir değerde olması ben oldukça normal ve aşırıya kaçmadan bulduğunu söyleyebilirim. Ve bunu özellikle de birkaç kendi bildiğim oyuncuyla karşılaştırdığım zaman market değerlerini, bonservis bedellerini bana çok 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 mantıklı gelen noktalar olduğunu burada söyleyebilirim. Mesela burada gene aynı transfer markette olduğu üzere yükselişini realistik bir şekilde görebiliyorsunuz yavaş yavaş. Gene burada Karrigan var. Karrigan'ın yükselişinden sıfır çıkışına ne kadar olduğundan, yaşından kaynaklı olarak market fiyatının düşmesine kadar her şeyi görebiliyorsunuz burada. Tabii ki de belli başlı şeyler yaşla birlikte düşebiliyor. Belli başlı şeyler performansla birlikte artabiliyor. Major kazanmanın, turnuva kazanmanın, yeni transfer olmanın belli başlı kendince artışları var. Yine burada örneklendirmiş olduğunuz üzere. Tabii ki de gene burada mesela Broky'ye bakalım. Gene genç bir yetenek. Gene mesela Epsilon'dan çıkmış 2500 dolar marketten 250 bin, 1.4 milyon ve şimdi 1.8 milyona kadar çıkmış olarak görebilirsiniz. Burada hem chart'ın olması da bence oldukça güzel bir şey ve ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Tabii ki de burada takımlar dışında işte Liquid olsun, Vitality olsun herkese bakabileceğiz. Burada takımlar var. Tabii ki de siz Eternal Fire'ın nerede olduğunu görmek isterseniz öncelikle pahalı takımlardan bakalım. Buradaki hiçbir takım size sürpriz gibi geleceğini düşünmüyorum. Buradaki en büyük sürprizlerden bir tanesi Team Falcons diyebiliriz. Fakat sizin ilginizi çekebilecek takım burada arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. Onu kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorum. Onun dışında çoğu takım 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebileceğiniz seviyede takımlar olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de buradaki örneklendirmeler, fiyatlar genellikle örnek anlamında. Dediğim gibi tüm oyuncular satılırsa bu kadara dahil bir fiyatı olabilir tarzda düşünebilirsiniz. Fakat buradaki en pahalı en azından 50 takımı görmüş olunuz ve zaten en pahalı 50 takımın en azından 40'ını siz rahat bir şekilde tanıdığınızı düşünebilirim e-spor takip ediyorsanız. Burada Team Falcons'tan mesela örnek verebiliriz. Fiyatlar düşmüş mü, ne olmuş? Burada mesela dupreeh gibi, Magixx gibi geçmişi olan oyuncular var ve gene Boros'u da buradan örneklendirebiliriz mesela.
Sadece bilmediğim şey koçların bir fiyat göstergesi var mı diye bir de özel olarak Zoni'ye bakacağım. Mesela burada Snappi'nin ne kadar yukarıdan nerelere kadar düştüğünü de gösterebiliyor. İlla ki her fiyat çok yüksek olmak zorunda değil kısacası. Ve bence bu da en önemli noktalardan bir tanesi. Gene burada dupreeh'nin 1.3 milyondan Astralis'le Major kazanırken 1 milyondan Vitality ile Major kazanırken 300 lira kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Peki diyeceksiniz ki dupreeh gibi bir oyuncu 31 yaşında olmasının bir etkisi olabilir. Evet, fakat Team Falcons öte yandan paraya ihtiyacı olmayan bir takım olduğu için oyunculara yüksek maaş verip bonservislerde çok fazla uğraşmadığını görebilirsiniz aldığı oyuncularda. Ve bu yüzden de fiyatlar normaline göre daha düşük. Ama buranın en pahalı oyuncularından bir tanesi Magixx olduğunu görürseniz de Magic kazandıktan sonraki artışını görebilirsiniz. 2 milyona kadar vurmuş. Gene Maden mesela buranın gene ucuz oyuncularından bir tanesi görmüş olduğunuz üzere. SunPayus gene burada ufak bir yükselişi var. Boros'ta çok çok büyük bir yükseliş görüyorsunuz Monte Falcons transferi arasında. Koçlarda yazmıyormuş ama en azından öğrenmiş olduk. Buna bakmamıştım. Şimdi hepinizin merak ettiği şey kesinlikle Eternal Fire, fakat ondan önce Skinsmonkey. Skinsmonkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas yerinden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasında 5 euro varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'lik bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Freebies kısmında var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla bu peer-to-peer muhabbet olmadan takas botlarıyla takaslarınızı gerçekleştirebileceğiniz muazzam bir açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda var. Öncelikle görmüş olduğunuz üzere şurada Eternal Fire'ın ücretinin toplam takım bedelinin en azından ortalama olarak 1.3 milyon dolar olduğunu gösterebiliyor. Oldukça normal. Şaşanlarınız olabilir ama oldukça normal arkadaşlar. Çünkü takımda XANTARES ve Woxic adında iki tane sadece Türkiye'de değil Avrupa'da ve Amerika'da bilinen, hatta CS'nin global sahnesinde top 20'ye, top 30'a, top 40'a çok rahat bir şekilde girebilen oyuncular var bu kadroda. Ve durum da böyle olduğu için aslında fiyatların bu kadar olması normal ki daha önceden zaten Cloud9 döneminde Woxic ilk Cloud9 transfer olduğu dönemde ortalama oyunculara ne kadar verileceğinden bahsedilmişti ve bu Woxic'in rakamını duyduğum zaman çok şaşırmıştım. Fakat bunu duyduktan sonra Woxic'in MOUZ'dan Cloud9 transferinden sonra ne kadar mantıklı olduğunu anladım. Çünkü CS'de bilmiş olduğunuz üzere çok fazla bonservis muhabbeti dönüyor LoL'ün aksine. LoL'de çok fazla dönmüyor. Fakat CS'de bu durum çok fazla dönüyor ve sitenin bu mantığı çok güzel olmuş. Şimdi XANTARES, Calyx, MAJ3R, Wicadia ve Woxic'ten bakacağız. Yine burada bench'te imoRR'u görebiliyorsunuz ve staff'ta Sanvita ile Fabri'yi görebiliyorsunuz. Fakat bizim ana amacımız bu oyuncular olacak. Şimdi XANTARES'te direkt neredeyse yarım milyonluk bir durum var. Gene burada görmüş olduğunuz üzere yetenek, işte süreklilik, tecrübe, medya, Team Play tarzında gene bir chartını görebiliyorsunuz. 28 yaşında olduğunu, kontraktı ne zaman biteceği bilinmediği fakat yavaş yavaş bir yükseliş olduğunu görebiliyorsunuz burada XANTARES açısından. Ve ana market yükselişin Big'den daha öte Eternal Fire'da yaptığını da görebiliyorsunuz ki bu oldukça mantıklı çünkü XANTARES kariyerin en büyük başarısını aslında bu Major'da aldığını kolaylıkla söyleyebiliriz ve kendisini de ben şahsen kabul edeceğini düşünüyorum ki XANTARES'in de hala da genç olduğunu unutmamak lazım. 28 yaşında olan bir entry fragger rifler için ben ciddi anlamda genç bir yaş olduğunu düşünebiliyorum ve şahsen XANTARES önünde çok rahat 3-4 yıl kariyerinde olduğunu düşünüyorum. Ölüsün 3-4 yıl olduğunu düşünüyorum. Bu tabii ki de kendi fikrim. Sonra Calyx'e geçiyoruz. Calyx'in mesela burada gene XANTARES'in yanında ortalama bir bonservis bedelinin çok realistik olduğunu gene söyleyebilirim yani e-sporun içinden birisi olarak. Tabii ki de bunlar doğrudur, yanlıştır, değildir. Bunları bilemeyiz. Oyuncu maaşlarını da bilemeyiz. Çünkü benim yabancı ülkedeki oyuncuların, takımların ne kadar harcayacağını bilmiş olmama rağmen Türkiye'de Eternal Fire hakkında info aldığım birisi yok ya da Eternal Fire'da arkadaşım olan da birisi yok. Ve durumda böyle olduğu için bu tarz konularda sadece spekülasyon diyorum çünkü Türk organizasyonlar ben bu tarz konularda net konuştuğum zaman bazen kızıyorlar ve bu yüzden de ciddi anlamda bunu bilemeyeceğimi sizlere söylemek istiyorum. Gene burada realistik olarak ilk görmüş olduğunuz üzere MV dönemi olsun, Gorillaz dönemi olsun, hatta Windigo Gaming'e belki hatırlayanlarınız vardır. Burada Eternal Fire ilk transferi ve şu anda Eternal Fire'daki durumunu görebilirsiniz kolay bir şekilde. Gene burada kendi chartını görebiliyorsunuz. MAJ3R'e geçiyoruz. Mesela MAJ3R'inkisini çok çok realistik buldum. Çünkü MAJ3R için kariyerindeki o aradan sonra tekrardan CS'ye gelmesi ve 33 yaşında olan bir IGL olarak ilk kez bu kadar yüksek bir durumda olması şahsen herhangi bir bonservis bedeli konusunda çok realistik durduğunu söyleyebilirim. Ben mesela Eternal Fire'ın fiyatlandırmasını çok çok mantıklı ve doğru da bulduğumu kolay bir şekilde söyleyebilirim. Onun dışında Wikipedia var. Wikipedia'yı merak edenleriniz olabilir. 104 bin dolar. Ben bu arada dürüst olmam gerekirse bilmiyorum doğru mudur yanlış mıdır onu düşünemeyeceğim. Fakat bizim LoL'de şöyle bir kuralımız var. Ama CS'de yok, bunu biliyorum. Bonservis bedeli maaşın ortalama 5 ila 10 katıdır arkadaşlar. Genellikle. LoL'deki kural budur. CS'deki kural belli başlı durumlarda çok daha değişebiliyor. Çünkü LoL'de bonservis muhabbetleri yokken CS'de var. Ve LoL'de bonservis muhabbetin olmaması en büyük sebebi de maaşın 5 ya da 10 katı bonservis istenmesi. Bu belli başlı durumlarda mantıklı ya da mantıksız gelebilir. Fakat ben her zaman ortalama bir oyuncunun ne kadar kazandığını böyle hesaplarım ki bana da realistik geliyor LoL kafasını düşündüğüm zaman. Fakat burası başka bir oyun, burası benim uzmanlık alanım olmayan bir oyun. Ve buraya geldiğimiz zaman da ben yine 100 bin doları gördüğüm zaman bana çok realistik geliyor. Hatta ve hatta dürüst olmam gerekirse bu tamamen kendi düşüncem.
Ben bunun çok daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Şu anda bir takımın Wicadia'yı almak istese ben en az 200-300 bin dolar ödemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben çünkü Wicadia'nın ciddi anlamda hakkının en az 200-300 bin dolar olduğunu savunurum. Bunu çok rahat bir şekilde savunurum. Çünkü çok genç bir yetenek. Bildiğim kadarıyla yabancı dili var mı yok mu onu bilmiyorum. Yanlış bir bilgi vermeyeyim. Fakat yabancı dili varsa, İngilizce konuşabiliyorsa oyun içerisinde problemsiz bir şekilde, ki XANTARES'in hiç İngilizce bilmeden nasıl bir transfer olduğunu biliyoruz. Wiki'de de hayli hayli transfer olabilir belki bir gün gelecekte. Fakat burada yükselişini görebilirsiniz. Çünkü mesela şurada Eternal Fire Akademi olsun, şuradaki Chosen Few olsun, bana buradaki market bedeli realistik gelmiyor. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Fakat şuradaki ilk Eternal Fire transferi, şuradaki düz Eternal Fire durumu bana oldukça realistik geliyor. Onun dışında Woxic var. Bunda şaşırmayacaksınız. Çünkü zaten burada Cloud9 ortalama oyuncu ücretlerinden bahsetmişti ve bunu kim yapmıştı zamanda hatırlamıyorum. Belki Spunj'ydi o dönemki Cloud9 menajeri, o tarz bir adamdı. Caster olan bir adamı menajer yapmışlardı o dönem ki adam da iyi bir menajerdi doğru biliyorsam. Ve orada zaten Woxic'in ortalama aldığı ücret, yıllık kazancı falan açıklanmıştı. Ve burada görmüş olduğunuz üzere direkt burada 600 bin dolar var ki bu çok realistik bir numara. Ve şu anda da şahsen 550 bin de olması kötü ya da yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Düşündüğümüz zaman Woxic hala da çok genç bir oyuncu. Hani CS standartları içinde ve oldukça da tecrübeli bir oyuncu olarak adlandırabiliriz. Avrupa sahnesinde yıllardır var olan bir oyuncu Hellraisers kariyeriyle birlikte. Ve şahsen bu da bana oldukça iyi geliyor. Ve kısacası anlayabileceğiniz takımın en pahalı oyuncusu Woxic. Onun dışında ortalama oyuncular ne kadar diye soracak olabilirsiniz. Tabii ki de ben size açıklama kısmına bırakacağım. Fakat burada konuşabileceğimiz belli başlı kişiler var. ZywOo, ropz, m0NESY, Twistzz, NiKo. Tabii ki de bunu anlayabilirsiniz. Fakat s1mple'ı merak edenleriniz olabilir özellikle. Sizlere özel bir de ZywOo ile m0NESY'yi de açayım. Bunları merak edenleriniz olabilir. Onun dışındaki çoğu oyuncuyu çok fazla merak edeceğinizi ben şahsen düşünmüyorum. Fakat gene de sizlere en azından burada gösterebileceğimiz büyük bilindik oyuncular vardır diye de düşünüyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere bir de özel olarak Donk'u açalım. Donk hayranları da var bizde baya baya. Bir de Fallen'ın 700 bin dolar bonservise transfer olduğunu unutmamak lazım. Onu da özel olarak burada açıyorum. Ve böylece buradaki top 50 oyuncuyu aslında kolay bir şekilde görebilirsiniz. Top 50 listesinin içinde yer alan, alması gereken ya da olmayanlar kesinlikle var. Mesela GL olsun. Mesela buradaki flameZ olsun. Bence gene aşağı doğru indiğimiz zaman bulabileceğimiz Torzsi olsun. Bence bunlar top 50'nin içinde yer alabilecek oyunculardan bir tanesi. Öte yandan mesela Autimatic'in ciddi anlamda 425 bin dolar olduğunu inanmıyorum. Fakat North America NACS'indeki ücretler ve maaşlar çok yüksek arkadaşlar. Tahmin edemezsiniz. Avrupa'ya göre çoğu Amerikan takımın CS'si daha iyi kazanıyor. Brezilya ve Amerikan takımları çoğu Avrupa takımından daha iyi teklifler veriyor. Bunu da çok net, realistik bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu sadece CS'de değil, LoL'de de ve neredeyse her espor oyununda da geçerli bir durum.
Onun dışında en pahalı olan free agent'ı Samda Young, yani SDY olarak görebiliyoruz. Bu da eski Monte oyuncusuydu, hatırlarsınız. Onun dışında başka bir tane daha free agent görebilecek miyiz top 100'ün içerisinde? Bir de Feng var. Bunu da Complex'ten hatırlıyor olabilirsiniz. Bence burada güzel isimler var hala daha. Sonra <clears throat> Refresh geliyor. Bu da Preezy'den kaynaklı olarak. JKS var. G2'da oynuyordu. G2'da yerini kime bıraktı hatırlamıyorum. Dürüst olmam gerekecek ama önce yedeğe çektiler. Sonra G2 transferini yapmıştı. Onun dışında ilk yüzü zaten burada bitiriyoruz. Mesela gene HooXi'nin burada ACL olduğu için birazcık ucuz olduğunu görüyorum. Fakat HooXi'nin de normalde G2 gibi bir takımın yüksek bonservisleri birebir bilen birisi olarak daha yüksek olduğunu tahmin edebilirim. Mesela şurada Simple'ı göstermek çok güzel. Kariyerinin en yüksekliğinden 4.8 milyon değeri olmuş. 18 yaşında 2016'dayken böyle gösteriliyor ve şu anda 2023 11 Aralık itibariyle de 2.3 milyon dolar olarak gözüküyor. Oldukça realistik. Falcons'un ne kadar ödediğini hatırlamak gerekirse oldukça normal olduğunu görebiliyoruz ve şuradaki team play'in de en düşük olması <laughs> beni hiç ama hiç şaşırtmadı. ZywOo'ya hızlıca bakalım. All time career high durumuna ZywOo şu anda. Oldukça realistik olduğunu görebiliyorum ve aynı zamanda mesela kontraktın ne zaman biteceği de burada yazıyor. 2026'nın sonunda bitiyor ki herhangi bir takımın ZywOo'yu alabilecek bir güçlü olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda ZywOo'nun kendi Fransız takımından ayrılıp başka Fransız olmayan bir takımda çalışacağını yakın bir dönemde kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. m0NESY yine buradaki güzel örneklerden bir tanesi. Nereden nereye geldiği açısından. Mesela şuradaki Navi Junior'daki fiyatlandırmalar gene bana realistik gelmiyor. Çünkü 2020'de m0NESY'nin ismini bilen maksimum Ukraynalılar, Rusya, CIS bölgesi biliyordu m0NESY yeteneklerinden. Fakat Navi Junior'dan direkt G2'nun transferinde ben eminim ki kontratında olmayan bir miktar bile G2 ödemiştir. Çünkü çok büyük bir yetenek m0NESY. Kesinlikle ve kesinlikle çok büyük bir yetenek. Major'ı kazanmamasının, yarı finalde kaybetmiş olmasına takılmayın. Çok büyük bir yetenek. Ve ben size tüm dürüstlüğümle söylüyorum. İster inan ister inanmayın. Ben m0NESY'yi Donk'tan daha iyi buluyorum. Tabii ki de aralarında yaş farkı var. Donk'un daha genç olması gerekiyor görmüş olduğunuz üzere. Fakat benim gözümde m0NESY daha gelecekte görebileceğim bir oyuncu, Donk'un aksine diyebiliriz. Donk'a da geçelim. En son sizlere bunu da göstermiş olayım. Gene burada Spirit Akademi'den başlıyor. Burada gene Team Spirit'ten devam ediyor ve akademiden direkt çıkma bir oyuncu olduğu için hiçbir zaman bonservis alınmadığı için kendi tarafından. Bu yüzden de aslında Donk'un şu anki fiyatını bulmak zor. Fakat ben 1 milyonun üstünde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Donk şu anda çok büyük bir marka haline geldi. m0NESY ile birlikte özellikle. Şimdi Simple yavaş yavaş bitiyor demek çok büyük ayıp olur. Ben Simple'ın gene görebileceğimizi düşünüyorum. Fakat Donk'la m0NESY bence şu anda Simple'dan daha çok konuşulduğunu kolay bir şekilde söyleyebiliriz. Ya da ZywOo'dan da daha çok konuşulduğunu bence söyleyebiliriz. Onun dışında Fall'un 700 bin dolara satıldığını hatırlıyordunuz ve gene buradaki güzel örneklerden bir tanesi. 1.6 milyon bu MIBR kadrosu, doğru biliyorsam Şu ilk SK Gaming'in, Luminosity Gaming'in falan Major kazandığı dönemden kalma bir kadroydu. Burada gene Team Liquid, Imperial ve burada en son olarak Fury'yi görüyoruz 32 yaşında. Oldukça realistik bir miktar olduğunu da söyleyebiliriz bence. Hani 700 bin liraya zaten public olarak satıldığını bildiğimizi düşünmek gerekirse oldukça realistik bir miktar. Dediğim gibi %10 aşağısı %10 yukarısı gibi düşünebilirsiniz. Maaşları örneklendirmek çok zor. Bu konuda fikir dahi belirtemeyeceğim. Çünkü CS ile LoL çok farklı sektörler. Fakat LoL'de olur da bir gün böyle bir site açılırsa bonservislerin maaşların 5 ya da 10 katı olduğunu düşünebilirsiniz. Primler, bonuslar dahil olarak 5 ya da 10 katı. Yani sallıyorum. Benim toplamda bir sezon içerisinde ben diyelim ki 100 bin dolar para kazanacağım. Tüm bonusların, primlerin falan filan hepsinde benim bonservis bedelim 3 aşağı 5 yukarı yarım milyon ile 1 milyon dolar arasındadır. LoL'li sistem aslında yaklaşık olarak bu şekilde işliyor. Merak edenleriniz varsa da onu da söylemiş olalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar da uzun. Fakat bence güzel bir video oldu. Bilmiyorum, hepinize hitap edecek bir video değil bence. Fakat umarım ki video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.